Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda endeks sıralarına göre en güzel nadir kahramanlarını inceleyeceğiz. Öncelikle sancak beylerine giriyoruz arkadaşlar. Sancak beylerine baktığımız zaman şöyle kasılmaya değer bir kahraman yok gibi. Ama şunu önerebilirim. Yine bir tanesini önerelim arkadaşlar. Koruyucu, bu kahraman birinci becerisinde hız azaltma veriyor arkadaşlar. Hız azaltma %15 ihtimaliyle, ihtimali düşük ama %30'luk hız azaltma gayet güzel arkadaşlar. Zindanlarda falan sizi belli bir bölüme kadar taşıyabilir. Bana kalırsa 60 levele kadar kasılmaya değer mi? Kesinlikle değmez ama 40 level, 50 levele kadar falan kasabilirsiniz. Belli yerlerde size işinize yarayacaktır bu kahraman. Kalkan falan veriyor, sürekli iyileşme veriyor. Bu kahramana veriyor yalnız. Dondurma falan veriyor ama dediğim gibi yani pek kasılmaya değer bir kahraman değil. Yine şöyle baktığımız zaman Sancak Beylerinde kasılmaya değer nadir bir kahraman yok arkadaşlar. Hemen bir sonraki endeksimize geçiyoruz. Yüksek elflerden kesinlikle en iyisi arkadaşlar Eczacı. Eczacı kitaplandığı zaman çok güzel oluyor. Bu üçüncü becerisi tüm müttefiklere %30'luk hız veriyor. Ve kitaplandığı zaman 3 turda bir yapıyor. Bunu dönüşmetreyi de dolduruyor %15 arkadaşlar. İkinci becerisi de kitaplandığı zaman 2 tura düşüyor. Ve HP'sini, hedeflenen müttefik HP'sini %35 oranında iyileştiriyor arkadaşlar. Ve kitaplandığı zaman iyileşme de artıyor haliyle. Ve birinci becerisi de 3 kez vurması Ateş Şövalyesi'nde çok çok işinize yarayacak. Bu kahramanı zindanın her bölümünde, Clan Boss'ta, arenada dahi kullanabilirsiniz. 60 levele atılmalı mı? Kesinlikle atılmalı arkadaşlar. Ben kullanıyorum, hala elimde bir dünya epik falan var. Ama eczacıyı hala tercih ediyorum. Zindanda, örümcekte vesaire kullanıyorum, Clan Boss'ta falan. Ve çok çok memnunum. Kesinlikle kasabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Kanalımda da zaten videosu var, detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz oradan. İkinci bir kahramanımız kesinlikle başlangıç kahramanı olan Elhain. Bu kahraman da kasılmaya değer. Özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlar zaten minimum 50 levele falan getirsinler ki işte seferde acımasız bölüme kadar sizi yem kasmanıza çok büyük katkı sağlayacaktır. Eğer bu başlangıç kahramanıyla oyuna başladıysanız eğer hiç korkmayın, kasın arkadaşlar ama 60 levele atmanızı pek fazla tavsiye etmem ama elinizde çok güzel bir epik veya efsanevi kahraman çıkmazsa eğer 60 levele de atabilirsiniz. Yine iyi kötü zindanlarda falan da kullanırsınız. Yine fena bir kahraman değil arkadaşlar. Bu arada kahramanların hepsini tek tek incelemiyorum arkadaşlar. Çünkü videolar uzun oluyor. O yüzden böyle kayda değer kahramanları, kasılmaya değecek kahramanları ve oyunun sonuna kadar size devamlı lazım olabilecek kahramanları özellikle belirtiyorum arkadaşlar. O yüzden diğer nadir kahramanları es geçiyorum. Sadece güzel nadirlerden bahsediyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Atel başlangıç kahramanlarından bir tanesi. Kesinlikle kasılmaya değer bir kahraman. Gönül rahatlığıyla 60 levele falan atabilirsiniz arkadaşlar. Yem kasmanızda işte zindanlarda, örümcekte, işte ne bileyim ateş şövalyesinde, arenada falan kullanabilirsiniz bu kahramanı. Çok çok şahane bir kahraman. Ama bunun yerine böyle daha güzel epik ve nadir efsanevi kahramanınız var ise tabii ki yem kasmak için bu kahramanda kasmanıza gerek yok. Ama kasarsanız da yine size lazım olacaktır ilerleyen zamanlarda. Yine şöyle baktığımız zaman arkadaşlar burada pek fazla kasılmaya değecek bir kahraman yok. Evet, hemen bir sonraki endeksimize geçelim. Ve de şunu da arkadaşlar, şunu da belirteyim, savaş rahibi. Bunu oyuna başlayan hepimiz yani hemen hemen minimum 40 veya 50 levele falan kasıyoruz ama sonrasında yem ediyoruz. Bu kahramanın böyle bir kötü bir kaderi var maalesef. Ama dediğim gibi oyuna yeni başlayan arkadaşların en çok kullandığı kahramanlardan bir tanesi. Öyle fazla özenmenize gerek yok. Zaten bir iki hafta içerisinde zaten bu kahraman direkt devre dışı kalıyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki endeksimize geçelim. Barbarlarda baktığımız zaman arkadaşlar çok güzel nadir kahramanlar var. En birincisi kesinlikle Savaş Kadını. Savaş Kadını arkadaşlar çok şahane bir kahraman. Nadir kahramanlardan defans azaltması %60 defans azaltıyor nadir kahramana göre. Kitaplandığı zaman bir tur soğuma alıyor ve bunu 3 turda bir yapıyor. Ve dezavantajına %25 daha eklediği zaman burası %100'lük bir ihtimal ile tüm düşmanların defansını azaltıyor. Bu da ne demek oluyor? Arenada falan kullanabileceğiniz defans azaltan kahraman olarak kullanabileceğiniz çok güzel bir nadir kahramanlardan bir tanesi. Ve ikinci becerisinde de atak arttırma şeysi var, avantajı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birinci becerisinde de zehir avantajı var. 2.5'luk olsa da yine Clan Boss'ta falan hem defans kırıp hem de zehir verebilirsiniz. Özellikle oyuna yeni başlayan çok güzel bir defans kıran kahramanı olmayan arkadaşlar için kesinlikle tavsiyemdir bu kahramanı 60 levele atabilirsiniz, kasabilirsiniz arkadaşlar gönül rahatlığıyla. Evet, bir sonraki kahramanımıza geçiyoruz. Arkadaşlar yani bu kahraman işaretli de şimdi defans arttıran nadir kahramanların en iyisi diyebilirim bu kahramanı. %60 defans arttırıyor kitaplandığı zaman bunu 3 turda bir yapıyor arkadaşlar. Dezavantaj bloklama da veriyor bu bir tur boyunca tüm müttefiklere. Yani gayet güzel bir defans kahramanı aslında. Birçoğumuz bunu direkt kenara atıyor ama elinizde defans kahramanı yoksa bunu belli bir yere kadar sizi taşıyabilir. Clan Boss'ta kullanabilirsiniz. Zindanlarda kullanabilirsiniz. Ateş Şövalyesi'nde olsun, Örümcek'te olsun hemen hemen her yerde kullanabilirsiniz bu kahramanın bu becerisini. İsabet azaltma özelliği de var yine aynı şekilde. Birinci becerisinde de defans azaltması %60 değil ama %30. Yine nadir kahramana göre yani orta seviyede bir kahramanın birinci becerisi zaten. Ama şu sırf sadece üçüncü becerisi için bu kahraman kesinlikle 60 levele atılabilir arkadaşlar. Eğer özelliklerinizde defans arttıran kahraman yok ise kesinlikle hiç düşünmeyin, bu kahramanı kasabilirsiniz.
Evet, şöyle baktığımız zaman başka güzel bir kahraman hemen şurada Ruh Esiri Okçu var. Arkadaşlar bu kahraman, ben birçok kez de bu kahramanı sizlere kasmanızı tavsiye ettim. Dönüş metre düşürmekte sıkıntı çeken arkadaşlar için, Ateş Şövalyesi'ni geçemeyen arkadaşlar, Örümceği 19'u falan manuel olarak geçemeyen arkadaşlar bu kahramanın dönüş metre boşaltmasından yararlanabilir. Manuel olarak çok başarılı örümcekte, onu bir kere kesinlikle belirteyim. Ama oto olarak örümcekte çok başarılı değil. Ateş Şövalyesi'nde hem oto olarak başarılı hem de manuel olarak başarılı. Çünkü 3. becerisi kitaplandığı zaman bir tur soğuma alıyor ve dezavantajı haliyle artıyor. Ve çok güzel işler yapıyor arkadaşlar. Ateş Şövalyesi'nde ve Örümcek'te yine kullanabilirsiniz. Yine birinci becerisinde tüm düşmanlara saldırıyor. Ek olarak %25'lik kritik vuruş şansı falan var. Burada defansı falan yok sayıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir kahraman ve güzel de hasarlar verir. Hemen bakalım şöyle kasılmaya değer başka bir kahraman yok gibi. Zaten bunları geçiyorum. Bir sonraki endeksimize geçelim arkadaşlar. Organ kabilelerinde kesinlikle zaten en birincisi körük arkadaşlar. Körüğü hemen hemen her yerde kullanabilirsiniz. Seferde yem kasabilirsiniz. Arenada kullanabilirsiniz. Örümcekte kullanabilirsiniz. Zindanların hemen hemen hepsinde kullanabilirsiniz. Bu kahraman kasıldığı zaman çok güzel işler başarıyor arkadaşlar. Defans azaltması falan var. Atak azaltması var. Hız azaltması falan var. Soğuma becerileri bloklama var. Yani kahraman tamamen dezavantaj veren bir kahraman. Tüm becerilerinde bir dezavantaj veriyor. O yüzden körük varsa elinizde zaten kesinlikle kasabilirsiniz 60 level arkadaşlar bu kahramanında. Yine baktığımız zaman diğerlerine pek işe yarar bir kahraman yok. O yüzden organ kabilelerinde geçiyorum. Keller Adam nadirlerinde hiç kasılmaya değer bir kahraman yok arkadaşlar. Yani şöyle size hiçbir katkı sağlayacak bir kahraman yok. O yüzden direkt geçiyorum Keller Adamları. Nadir kahramanların da bildiğiniz gibi çok güzel özellikleri olan kahramanları var. Kesinlikle 60 levele atılmaya değecek kahramanları var. Yine deri gezenlerden de pek böyle kasılmaya değer bir kahraman yok ama yine illaki bir tanesini gösterin diyorsanız eğer kesinlikle arkadaşlar Doruk Boynuz. Bu kahraman, niçin bunu gösteriyorum? Bu kahraman gördüğünüz gibi fazla da oranı yok zaten. İncelemelerde de pek memnun kalınmamış. Ama bu kahramanı arkadaşlar örümcekte kullanabilirsiniz. Özellikle 19. bölümü geçemeyen arkadaşlar bu kahramanı tanklayabilir ve kışkırtma vererek tüm küçük örümceklere çok fazla isabet kasıp defans kasarsanız bu kahraman kesinlikle yatmaz ve diğer kahramanları devamlı korur arkadaşlar. Kesinlikle zaten burada öldürülemez falan da veriyor kendisine. Kitaplandığı zaman bunlar 3 tura düşüyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden örümcekte falan 20. bölümde de kullananlar var. 19. bölümde falan çok başarılı olur rengi yeşil olduğu için. Örümceğin hemen hemen birçok bölümünde bu taktik ile geçebilirsiniz. Küçük örümceklere kışkırtma verir, devamlı üzerine çeker, defansını arttırır kendi defansını ve işte ölümsüzlük verdiği zaman zaten küçük örümcekler bu kahramanı öldüremez. Öyle bir taktikle de geçebilirsiniz ama dediğim gibi eğer örümcekle takılmıyorsanız da bu kahramanınızı normal bir şekilde kasmanızı tavsiye etmem ama örümcek için kasabilirsiniz, 60 level atabilirsiniz.
Evet, bir sonraki endeksimize geçiyoruz. Orklar. Orklarda da çok güzel nadir kahramanlar var. Kesinlikle şöyle baktığımız zaman yine en birincisi olarak yine başlangıç kahramanı Galek'ten bahsetmek istiyorum. Galek arkadaşlar başlangıçta olduğunuz için kesinlikle kasabilirsiniz. Yem kasmanızda çok hızlı bir şekilde ilerlersiniz. Seferlerde işte zindanlarda falan da kullanırsınız. Arenada falan oynamaya başladığınız için çok başarılı bir kahraman olacaktır. Onun dışında arkadaşlar başlangıç kahramanlarını fazla detaylı anlatmadan geçiyorum. Emektar Orkların en iyi nadir kahramanlarından bir tanesi. Bu kahraman birinci becerisinde atak azaltma veriyor ve gördüğünüz gibi zaten %50'nin üzerinde bir atak azaltma dezavantajı yok. Ve bu da maksimum atak azaltma dezavantajı veriyor rakibe. Nadir kahraman olmasına rağmen birçok nadir kahramanlarda %25 atak azaltma olduğunu biliyoruz. Ama bu kahraman %50 atak azaltma veriyor ve defans üzerinden hasar vurması da ayrı bir olay. Clan Boss'ta eğer atak azaltan bir kahramanınız yok ise bu kahramanı kesinlikle 60 levele kadar kasabilirsiniz. Defans üzerinden hasar verdiği için gayet yüksek hasarlar verecektir. Ve birinci becerisinde iki kez saldırmasıyla da ihtimali düşük olsa dahi kesinlikle atak kırar arkadaşlar. Belli bir isabeti yakalarsanız sırf sadece bu yüzden bu kahramanı kasabilirsiniz. Yine diğer becerilerinde kritik oran arttırma falan var. Burada avantaj bloklama falan var. Yine defans üzerinden hasarlar var bu becerinin de. Şöyle buna da bakalım. Müttefik hızı zindanlarda da %35 arttırıyor. Yine zindanlarda falan da kullanabilirsiniz. Clan Boss'ta dediğim gibi Clan Boss'ta zaten çok başarılı. Zindanlarda falan atak kıran olarak kullanabilirsiniz bu kahramanı. Buz goleminin falan atağını kırabilir. Ateş şövalyesinin atağını kırabilir. O tarz yerlerde de kullanabilirsiniz. Emektar güzel bir atak kıran nadir kahraman arkadaşlar. Evet, şöyle baktığımız zaman başka böyle kasılmaya da bir kahraman yok. O yüzden bu endeksi de geçiyorum. Arkadaşlar İblis tohumunda da böyle çok güzel bir kahraman yok gibi ama şu kahraman zaten birçoğumuz bunu direkt yemliyor. Ben de dahil olmak üzere yemliyoruz ama bu kahramanı şöyle becerilerine baktığım zaman gerçekten de kasılmaya değer bir kahraman. Yani 60 levele atmasak da 50 levelde falan bırakıp eğer elinizde hız veren bir kahraman yoksa bundan yararlanabilirsiniz. Hız arttırma falan veriyor arkadaşlar. Tüm müttefiklere 2 tur boyunca %30'luk hız arttırma zaten eczacının verdiği bir hız oranı. O yüzden eczacı ile aynı oranda hız veriyor. Bir tek kitaplandığı zaman eczacı işte 2 turda bir yapıyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Veya 3 turda bir miydi? Her neyse, yani onun gibi bir hız oranı var ve ikinci, üçüncü beceriler de güzel. Tüm müttefiklerin dönüş metresini %15 dolduruyor. Tüm düşmanların dönüş metresini de %15 azaltıyor arkadaşlar. Yani bu da güzel bir beceri, üçüncü becerisi.
Birinci becerisi de normal bir şekilde uyku dezavantajı veriyor. Özellikle bu kahramanı arenada hız kahramanı olarak kullanabilirsiniz. Dönüş metre doldurabilen bir kahraman. O yüzden arenada falan kullanabilirsiniz. Bir tek eksiği hız aurası olmaması. Hız aurası falan olsaydı arenada kesinlikle nadir kahramanlarda kasılmaya değer kahraman olabilirdi ama elinizde hız kahramanı yoksa bu kahramanla da yararlanabilirsiniz. O yüzden bunu da göstermek istedim sizlere. Yine şöyle baktığımız zaman pek fazla güzel bir kahraman yok gibi. Yani bu deri tazlısında pek kullananlar var aslında. Zindanlarda falan, özellikle örümcekte falan kullanıyorlar ama benim pek fazla hoşuma gitmiyor. Bir tek bu becerisi güzel. Birinci becerisinde hız azaltması %15 ama yine birinci beceride olması gayet iyi. Bir de defans üzerinden hasar vuruyor bu kahraman. İkinci becerisinde de hasar yansıtma falan veriyor arkadaşlar. Yani örümcekte kullanılabilir bir ihtimal ama bana göre kullananlar var tabii ki, çok da memnunlar ama bana göre yani kasılmaya değer bir kahraman değil arkadaşlar. Hasar bloklama veriyor bir müttefike. Yani ne gibi bir taktik yapabilirsiniz? İşte tanka devamlı hasar bloklama falan vererek örümceğe geçebilirsiniz. Ama dediğim gibi kasılmaya değer bir kahraman değil bana göre bu kahramanda. Bir sonraki endeksimize geçiyoruz. Arkadaşlar hortlak sürülerindeki nadir kahramanlar en iyisi zaten kesinlikle donmuş ölüm perisi. Bu kahraman her hepimizin kullandığı, Clan Boss'ta falan kullandığı, esrarlı arbedecisiyle bile yarışan bir kahraman. Clan Boss'ta çok başarılı, zehir vermekte ve hasar olarak da çok güzel arkadaşlar. İkinci, üçüncü becerisinde zehir hassasiyeti veriyor. Kanalımda zaten çok detaylı bir şekilde videosu var. Ustalığından tutun işte setine kadar her şeyini anlattım. Nasıl kullanmanız gerektiğinden falan bahsettim. O yüzden bu kahramandan da fazla bahsetmeden hızlı bir şekilde geçiyorum ama elinizde var ise kesinlikle kasın. Kanalımda zaten videosu var arkadaşlar. Zehir hassasiyeti de zehir hasarını arttırıyor. Onu tekrar belirteyim. Bu kahraman da arkadaşlar mezar soğuk katili. Bu kahraman da aslında güzel bir zehirci. Özellikle bu donmuş ölüm perisiyle falan kullanıldığında arkadaşlar çok güzel hasarlar veriyor bu da. Çünkü bu kahramanın birinci becerisinde zehir var ve üçüncü becerisinde de zehir verme şeysi var arkadaşlar. Zehir hassasiyeti var ise %5'lik bir zehir veriyor düşmana. Bu da çok güzel bir zehirci. Özellikle dediğim gibi donmuş ölüm perisiyle falan kullanırsanız bu kahramandan çok güzel faydalanabilirsiniz. Defans azaltması falan var ikinci becerisinde. Gayet güzel bir kahraman. Yine şöyle baktığımız zaman kasılmaya değer bir kahraman var mı diye. Dikişli canavar neydi? Bir de şuna göz atayım arkadaşlar. Bir düşmana iki kez saldırır.
Evet, bu kahraman aslında çok güzel bir kahraman arkadaşlar. Şimdi dikişli canavar, bu kahramanı örümcekte, ateş şövalyesinde falan kullanabilirsiniz. Üçüncü becerisinde hedefin dönüş metresini %100 azaltıyor. Yani soğuk kalp gibi bu da hedefin dönüş metresini azaltıyor ve %100 azaltıyor. 4 turda bir yapıyor ama olsun. 4 turda bile olsa hedefin dönüş metresini yani tamamen boşaltıyor gibi bir şey oluyor arkadaşlar. O yüzden zayıflatma da veriyor ikinci becerisinde. Yani birinci becerisinde bir düşmana iki kez saldırması, ateş şövalyesinde falan kullanabilirsiniz. Şöyle incelemelerine bakıyorum. Yani fazla kişi inceleme vermemiş ama dediğim gibi ateş şövalyesinde falan kullanabilirsiniz. Örümcekte puanı düşük ama kesinlikle örümcekte de kullanabilirsiniz bu kahramanı. Dönüş metre düşüren kahramanınız yok ise bu kahramandan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle baktığımız zaman başka böyle kasılmaya değer bir kahraman yok. O yüzden bu endeksi de geçiyorum hemen. Evet, kara elflerden kesinlikle en iyisi arkadaşlar. Tabii ki başlangıç kahramanı Kayle. Bu kahraman bildiğiniz üzere 3. becerisinde zehir dezavantajı falan veriyor arkadaşlar. Clan Boss'ta %5'lik zehir zaten bizim en çok tercih ettiğimiz zehir. İkinci becerisi de özellikle arenada, zindanlarda, işte seferde falan çok çok faydalanabileceğiniz çok güzel bir hasar veren becerisi. Birinci becerisi de 2,5'luk zehir veriyor. Keşke bu 5'lik falan olsaydı kesinlikle Kayle çok şahane bir kahraman olurdu ama işte her şey istediğimiz gibi olmuyor maalesef. O yüzden yine Kayle'ı da bu şekilde kabul ettiğimiz zaman kesinlikle 60 levele atılması gereken kahramanlardan bir tanesi. Eğer elinizde daha iyi bir yem kasabilen, zindanlarda falan sizi taşıyabilen bir kahraman yoksa Kayle'i zaten kesinlikle 60'a atabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Kayle hemen hemen her yerde sizin işinize yarayabilir. Yine şöyle baktığımız zaman ikinci olarak acı sorumlusu. Bu kahraman zaten bildiğiniz üzere ölümsüz takımda kullanabilirsiniz. Ölümsüz takım dışında bu kahramanı bireysel olarak da kullanabilirsiniz. Clan Boss'ta, zindanlarda falan arkadaşlar. Bu becerisinin soğumasını açtığınız zaman 3 tura düşüyor ve müttefik becerilerine örnek veriyorum, işte örümcekte bu kahramanı kullandığımız zaman soğuk kalp 3 turda bir dönüş metre düşürüp max HP'ye göre vururken bu beceri kullanıldığında 2 turda bir bunu yapacak ve çok çok iyi olacak. Çünkü bir tek soğuk kalple belki yanına acı sorumlusu koyduğunuz zaman örümcekle dönüş metre düşürmeyi yetiştirebilir soğuk kalbin hızı yüksek olursa. O yüzden bireysel olarak da kullanabilirsiniz bu kahramanı. Yine HP iyileştirmesi falan yapıyor. Gayet iyi bir kahraman arkadaşlar acı sorumlusu da. Yine ilerleyen zamanlarda bu acı sorumlusunu bireysel olarak nasıl kullanabiliriz gibi bir video hazırlamayı düşünüyorum. Ama ben soğuk kalbi unuttum. Tabii ki soğuk kalp buradaki en iyi kahraman arkadaşlar. Kara elflerdeki kahramanlardan en iyisi, hatta nadir kahramanların içerisinde en iyi kahraman kesinlikle soğuk kalp. Soğuk kalp üçüncü becerisinde düşmanın max HP'sine göre vurduğu için arkadaşlar örümcekte falan 2 milyon 2,5 milyon kadar bir hasar görebilirsiniz. Dönüş metre %100 azaltması da zaten ayrı bir olay. Ve birinci becerisinde Rastgele 4 kez saldırması Ateş Şövalyesi'nde çok çok işinize yarayacak. Kalkanını hızlı bir şekilde açmanızı sağlayacak. %100'lük bir iyileşme azaltma da yine Ateş Şövalyesi'nde çok işinize yarayacak. Bu kahramanı buz goleminin dışında zindanın her yerinde kullanabilirsiniz. Arenada iş yapmaz ama Clan Boss'ta da eğer yeterli kahramanlarınız yok ise idaretenlik bu kahramandan da yararlanabilirsiniz. Zehir falan veriyor. Tabi üzerinde isabet azaltma var ise ama yani Clan Boss için kullanışlı bir kahraman değil. Yanlış anlaşılmasın, onu belirteyim ama zindanlar için kesinlikle bu kahraman 60 levele atılması gereken kahramanlardan bir tanesi. Örümcek bölümlerini geçmemiz için bu kahramana çok ihtiyacınız olacak. O yüzden elinizde var ise arkadaşlar kesinlikle bu kahramanı şimdiden kasmaya başlayın. Çünkü örümcek için size lazım olacak. O yüzden 60 levele hızlı bir şekilde çıkartmaya çalışın. Kanalımda zaten videosu var. Onu da o şekilde ayarlarsınız. Paragon bu bölümün 4. nadir kahramanı arkadaşlar, Kara Elfler Endeksinin. Bu kahraman da zaten kanalımda 2 tane videosu var. Birinde örümcek geçmiştim 19'u falan, hatta 2-3 tane videosu var bu kahramanın. Çünkü bayağı kullanıyorum ben ve seviyorum Paragon'u. Kitapladım zaten. Kanalımda detaylı bir videosu var. Bu kahramanda da örümcek geçmekte, seferde bölümlere yıldızlı bir şekilde geçmenizde falan çok büyük katkı sağlayacak. Kasmayabilirsiniz bu kahramanı çünkü kasmadan da işinize yarıyor. Hatta kasmadığınız zaman daha yararlı oluyor arkadaşlar örümcekte falan. O yüzden Paragon'u kesinlikle kasmayın. Dursun bir levelde, 2 levelde hiç fark etmez. 30 levelde dursun maksimum. Kalıntılarını falan düşük takarsınız. Sadece biraz hız verdiğinizde bu kahramandan yararlanabilirsiniz. Kanalımda dediğim gibi bir videosu var arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Yine şöyle baktığımız zaman başka bir nadir kahraman, bu var. Ruh sahibi arkadaşlar, bu kahraman da kesinlikle kasılmaya değer bir kahraman. Çünkü aurası müttefik hızı tüm savaşlarda %10 arttırıyor. Hız auranız yoksa zindanlarda, ondan sonra arenada falan kullanabilirsiniz. Bu kahramanın hız aurosundan yararlanabilirsiniz. Dezavantaj bloklama veriyor. Bildiğiniz üzere dezavantaj bloklama rakiplerden alacağınız avantajları, dezavantajları blokluyor arkadaşlar. Yani sersemletme falan yemiyorsunuz. Onun dışında ikinci becerisinde atak arttırma var arkadaşlar. Tüm müttefiklere 2 tur boyunca %50 atak arttırma vermesi çok çok iyi. Örnek veriyorum, arenada Kale'dan önce bu kahraman atak arttırırsa Kale'ın hasarı artıyor tabii ki haliyle. Bu da normal bir becerisi diyelim, geçelim. Başka bir kahraman yok gibi arkadaşlar. Şöyle bakayım, atlamayalım. Evet, bir sonraki endeksimize geçiyoruz. Şövalye Hayaleti. Arkadaşlar burada kasılmaya değer kahramanlardan, nadir kahramanlardan kesinlikle en iyisi bana çıkmadı ama tabut parçalayıcısı. Bu kahraman arkadaşlar birinci becerisinde %50'lik atak kırıyor. Aynı diğer nadir kahraman olan orklardaki Emektar gibi bu kahraman da %50 atak kırıyor. Zaten nadir kahramanlarda %50 atak kıran bir tek Emektar ve bu var. Bu kahraman da 3 kez saldırması Emektar'dan bir tık daha öne çıkartıyor bu kahramanı. Atak kırıcı olarak kesinlikle bu kahramandan yararlanabilirsiniz. Ve bu kahraman aynı zamanda HP yanığı da veriyor arkadaşlar Clan Boss için. Birinci becerisinde atak kırarken ikinci becerisinde de hasar veriyor. Çok çok iyi. Ve aura saldırılarından alınan hasarı da %5 azaltıyor. Bu kahramanın azaltması tüm müttefiklere mi sadece kendisine mi onu bilmiyorum. Muhtemelen kendisinedir ama genel olarak baktığımız zaman bu kahraman kesinlikle 60 level'e atabilirsiniz. Atak kıran bir kahramanınız yoksa bu kahramandan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki kahramanımıza geçelim. Şöyle baktığımız zaman başka kasılmaya değer bir kahraman var mı? İnfazcı bu kahraman arenada çok güzel arkadaşlar. Yani arenada falan kullanabilirsiniz bu kahramanı. Birçok işte sersemletme falan veriyordu bildiğim kadarıyla. Evet, sersemletme veriyor. Hız azaltma falan veriyor. Kendisine karşı saldırı, defans arttırma falan veriyor. Bana sorarsanız 60 level'e atılmaya değer mi? Değmez arkadaşlar. O yüzden bu kahramanı 60 level'e atmayın ama arenada falan kullanabilirsiniz oyuna yeni başladıysanız eğer. Arenada biraz yararlanabilirsiniz bu kahramandan ama 60 level'e atmayın boş yere. Öyle çok ahım şahım güzel bir nadir kahraman değil. Ama bu kahramanla birçok değişik taktik yapan arkadaşlar var. Yani 60 level'e atmışlar zamanında ama ben size tavsiye etmiyorum kasmanızı. Onu da belirteyim arkadaşlar. Başka şöyle baktığımız zaman güzel nadir bir kahraman yok gibi burada. O yüzden bir sonraki endeksimize geçiyoruz ve son endeksimiz cüceler olan. Hemen girelim o endeksimize de. Cücelerde kesinlikle kasılmaya değer tek bir tane kahraman var. O da Siper arkadaşlar. Siper benim de kullandığım, Clan Boss'ta kullandığım bir kahraman. Clan Boss'ta niçin kullanıyorum? Pasifi için kullanıyorum. Pasifinde %30 ihtimalle bir tur boyunca verilen dezavantajları arttırıyor. Ve çok güzel bir pasif arkadaşlar. Clan Boss saldırdığı zaman bu Clan Boss'un üzerindeki zehirleri ve işte atak kırmayı, defans azaltmayı falan hepsini bir anda birer tur arttırması çok çok iyi oluyor. Clan Boss bazen 4 kere vuruyor, 4 kere arttırıyor ve çok güzel arkadaşlar. İkinci becerisinde HP yanığı var. Bir tek sıkıntısı zayıflatmasının %15 olması. O biraz sıkıntılı ama yine defans olarak hasar vurduğu için arkadaşlar bu birinci becerisi de iki kez vurduğu için çok güzel hasarlar vuruyor. Ayrıyetten de yine ikinci becerisinde de defans üzerinden hasar vuruyor. Gayet kullanışlı ve Auros'ta müttefik defansı tüm savaşlarda %17 arttırması da arkadaşlar. Clan Boss'ta kesinlikle bu kahramanı Kabus'ta filan Auros'undan yararlanabilirsiniz. Ben çünkü öyle yapıyorum. Bitti arkadaşlar. Yani biraz hızlı konuştum çünkü videonun uzun olmasını istemiyorum bu tarz videoların. Çünkü zaman insanın en büyük serveti arkadaşlar. O yüzden zamanınızı fazla almak istemiyorum ben desin. O yüzden hızlı konuşup hızlı bitirmeye çalıştım.
Arkadaşlar umarım yararlı bir video olmuştur. Zaten oyuna yeni başlayan arkadaşlar bilmiyordur. O yüzden onlar için yararlı olmuştur. Zaten ilerleyen zamanlarda zaten kendileri hangi kahramanların ne kadar iyi olduğunu çözecektir. O yüzden yeni başlayanlar için yararlı olacağını düşündüğüm bu videoyu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve bir sonraki videomda da görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, iyi oyunlar diliyorum herkese.